Milli İstihbarat Teşkilatı medya ve akademi camiasından dikkat çeken iki transfere imza attı. Star Gazetesi Dış Haberler Müdürü Nuh Yılmaz'la Artuklu Üniversitesi Genel Sekreteri Murat Dilmen MİT yöneticisi olarak atandı. Taraf Gazetesi atama talimatlarının bizzat MİT Müsteşarı Hakan Fidan tarafından verildiğini yazdı.
Milli İstihbarat Teşkilatı basın ve akademi camiasından ilginç transferlere imza attı. Star Gazetesi Dış Haberler Müdürü Nuh Yılmaz'la Artuklu Üniversitesi Genel Sekreteri Murat Dilmen, MİT'e yönetici olarak atandı. Star Gazetesi'nden Nuh Yılmaz, MİT basın yayın biriminin başına getirilirken, Murat Dilmen ise Artuklu Üniversitesi'nden MİT Terör Koordinasyon Merkezi'ne atandı. Taraf Gazetesi'nin duyurduğu habere göre atamalar MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın talimatıyla yapıldı. Haberde Star yazarı Yılmaz hakkında olumsuz inceleme raporları hazırlanmasına karşın atamanın gerçekleştirildiği iddia edildi. Taraf Gazetesi, Artuklu Üniversitesi Genel Sekreterliğinden MİT Terör Koordinasyon Merkezi'ne atanan Murat Dilmen hakkında da 2010 yılında bazı çalışanların odalarına gizli kamera ve dinleme cihazları yerleştirmekten dolayı soruşturma açıldığını öne sürdü. Artuklu Üniversitesi AKP hükümetinin PKK ile birlikte yürüttüğü açılım politikalarını her aşamada destekleyen girişimlerle dikkat çekmişti.